Evet sevgili dostlar, dört Kasım iki bin yirmi üçe girdik. dört Kasım iki bin yirmi üç Ankara yüzüncü Yıl Hipodromu'ndaki tahminlerimi akşamüstü kanalıma yükledim. Seyrediliyor da maşallah. İyi gidiyor. Yalnız abonelik ve abonelik, beğeni ve yorum yazarsanız sevinirim. Abonelik ve beğeni yapmanızı sizlerden bilhassa rica ediyorum. Bu olmazsa olmazımız, elzem bir durum. Sizler de bunu artık, e, idrak etmiş durumdasınız. Benim sizlerden tek isteğim bu. Para istemiyorum, pul istemiyorum. Abonelik ve beğeni istiyorum. Şimdi Bursa'yı değerlendireyim. Ben bugün Bursa tahmini verdim. İstanbul'u vermedim. İstanbul'a fazla bulaşmak da istemiyorum. Sevmiyorum da İstanbul'u. Yani ben şahsen sevmiyorum İstanbul'u. Ee, şimdi Bursa'da güzel atlarımız geldi. Son ayakta dokuz numara vermiştim. İkinci at Kuğu Gölü Totosu dokuz, on iki, on beş öyle bir at. Gel ikinci oldu. otuz lira ganyanı vardı. İkilisini yakalayan arkadaşlar olmuş. Teşekkür ettiler. Ulaştılar bana sağ olsunlar. İzmir'den bir arkadaşımız yakalamış ikilisini. Teşekkür etti Cemal Bey, çok teşekkür ederim dedi. Ben de buldum o ikiliyi. E, çünkü öyle bir atın arkasına ikiliyi kaçırmayacaksın. Ama öyle tabii öyle atın arkasına da ikiliyi ikişer üçer tane, en fazla dörder tane oynayacaksın. Ki kaçmasın. Nacizane normali iki yüz on dokuz lira verdi. Sıralısı üç yüz otuz yedi lira verdi bu ikilinin arkadaşlar. İşte ben size onu söylüyorum. Yine ikinci ayakta Perseverance dedim. İthal bir aygırın. Anne de e, Fransız bir kısraktan doğma dedim. Rakip de dedim King of Solid, dikkat edin. Orası da yedi sekiz bitti. O ikiliyi de bulduk. Daha sonraki ayakta da Ekürler kaleydi. Vedat abi işte Mertcan Çelik'in bindiği. Daha sonra bir numara Mustafa Çiçek'in atı tutuluyordu. Ben orada size ikinci sıradan verdiğim Gravity of, of Delight e, Nevzat Avcı ile on iki lira altmış ganyanla kazandı. Ben Taşan vermedim sizlere. Yani zaten oynayan eklemiştir. Çünkü ben favori diye hiç birinci attı Taşan. Yani o yüzden ben taslağımda çok gerilerde tutuyordum. E, ama Taşan zaten ekürü bitirdiler. Çok kalite, çok sınıf at. O yüzden yani orada bir hata yaptık. Yani ya eklemiştir ama yüzde yüz eğer oynayan arkadaşlarımız ek. Favorisi çünkü yarışın kalesi, koştuğu grupları. Ben tutmuyorum Taşan'ı. Tutmuyordum yani belki o yüzden orada bir eksik. Ama son ayaktaki dokuz numara değerliydi bizim için. otuz lira ganyanlı at. Çok değerliydi. İnşallah ikilisini bulmuşsunuzdur arkadaşlar.
Şimdi gelelim yarınki İzmir ikinci altılıyı vereceğim sizlere. Yedili plasede de iki at söyleyeceğim. Eğer yedili plase oynamak isteyen arkadaşlara. İzmir çok zor. Anormal zor. Yani paraya namzet bir oyun var İzmir'de. Eğer bunu başarabilirsek çok büyük bir iş becermiş oluruz arkadaşlar. Beceririz yani. Eğer becerebilirsek büyük bir, gerçekten son dönemdeki en zor programlar zorlaşmaya başladı. Ee, bu aralar farkındaysanız. Yarın bir de Doğu var. Doğu'ya da bakacağım. Eğer ona da kısa eğer bakacağım. Ee, şimdi bu videodan sonra oturacağım gece. Ee, yarın zaten hafta sonu biliyorsunuz. Tatil günümüz. Bazen hafta sonları çalışıyorum ben ama bu hafta bu hafta sonu tatil günüm. O yüzden bakacağım sizler için şu Doğu yarışlarına da. E, elimden ne gelirse orada da bir kısa bir video çekeceğim ona. Yani eğer kafama yatarsa çekeceğim. Onun sözünü vermeyeyim. Şimdi gelelim İzmir dördüncü koşu yedili plaseyi söyleyeyim size. Burada iki at yeterli yedili plasede. Doğru'nun Ayazı ve üç numara Doğru'nun Ayazı ve beş numara Baş Kısrak diyeceğim. Bir at daha yazarsanız o ayağa, yani altılı oynarsanız birinci altılıyı ben birinci altılıyı vermeyeceğim. dört numara İlalebet diyeceğim. üç, beş Doğru'nun Ayazı Baş Kısrak, daha sonra dört numara İlalebet. Yani bu plase için üç beş yeterli. Şimdi gelelim beşinci koşuyla başlayan ikinci altılı ganyanımıza. Şimdi ben arkadaşlar burada burada dişi ve erkek iki yaşlı taylar var. Maydan bir yarış. Hiç yarış kazanmadılar. Zaten çoğu iki üç kez, yani bazı atlar dört beş kez start aldı. Şimdi benim burada birinci atım, çok önde tutuyorum bakın bu atı. dokuz numaralı Lovely Lisa. Dişi tay bu. Erkeklerin yanında Kadir Tokaçoğlu binecek. Benim birinci atım. Bakın arkadaşlar, bu tip zor programlarda sıralamamı dikkate alın. Ben öyle sıralama veriyorum. Bugün de dedim sıralamamı dikkate alın. Sıralama mesela ikinci ayak yedi sekiz verdim. Örnek veriyorum bugün. Ee, altının e, Bursa, e, Bursa'da koşulan yarışlarda. Mesela o Gravity of Love'ı ikinci at verdim. bir sekiz sonra ekürleri vermiştim. Yani o sıralamanı dikkate alarak kuponunuzu oluşturmanızı. Çünkü bu tip programlar programlar çok zor. Zor programlar. Şimdi dokuz numarayı çok önde tutuyorum. Sonra bu on iki numara Snow, Snowstorm Mertcan Çelik'le. Sonra yedi numara The, The Searching kırk dört günlük arası var.
Bir yarış koştu. Üçüncü oldu. Nevzat Avcı ile start aldı. Bir Bushranger yavrusu. Bushranger yavruları çimi iyi koşarlar. O yüzden sekiz numaralı Candy Palace daha sonra. Sonra beş numara Miralay'ım. Erhan Aktu deklaresi var. Son olarak da on numaralı Mechanic Daughter diyeceğim sizlere. Mechanics Daughter. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik altıncı koşumuza. İkinci altılıyı tahminlerini veriyorum. İkinci altının ikinci ayağı. Burada iki atı çok önde tutuyorum. Sonra da iki at söyleyeceğim. Yine bir zor yarış. on dört atın start alacağı bu yarışta üç ve yukarı İngilizler handikap on altı bin dört yüz metre kumda koşulacak. Bu yarışta sizlere birinci atım sekiz numaralı Özcan Yıldırım deklaresi var. Crime Machine. Daha sonra on iki numaralı Getwind Onur Yıldız'la. Bir çizgi rakipleri yedi numaralı Bird Rose, son yarışına hiç inanmıyorum bu atın. Bekir Mert Mırık, Mert Mırık'la start alacak. Daha sonra da iki numaralı kilosuna rağmen Cash is King diyeceğim. sekiz on iki çizgi yedi iki sıralamam. Ama iki at yazacak arkadaşımız sekiz on iki yazacak. Yani şablonunu o şekilde kuracaksa. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar, dostlar? Cemal Süberk ailesinin sevgili dostları. Şimdi geldik günün üçüncü ayağına. En, en fazla at yazdığımız yer burası arkadaşlar. Yedinci koşu. Ben burada iki numara Blue Thunder, beş numara Can Yoldaşım, altı numara La Bombonera, yedi numara Lane North, sekiz numara Torun Yusuf, dokuz numara Cantaloupe, Cantaloupe, on numara Doktor Aziz, on iki numara bu Bekir Mert Mırık'la tekrar start alacak olan bir Bushranger yavrusu olan Utku'nun kızı. Son olarak da bir numaralı Amiral Hort diyeceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi geldik. Yine bir alternatif tekimiz var. sekizinci koşu. Günün dördüncü ayağı. Yine erkekler, dişiler var. Yine burada ben bir dişi atı öne çıkartacağım. sekiz numaralı Goşenay benim Runaway yavrusu, bir alternatif tekimdir. Daha sonra iki tane rakip vereceğim sizlere. Mertcan Çelik'le start alacak olan dört numara Son of Saver, bir Super Saver yavrusu. Son olarak da üç numaralı oğlum Mustafa diyeceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar yarınki İzmir yarışlarınız, yarışlarına e, ikinci beşliği de oynamanızı tavsiye ederim. Baktınız çünkü altılı zor. İkinci beşli de para verir.
Bilginiz olsun. Şimdi geldik günün beşinci ayağına. Kitvak koşusu bin dört yüz kum, iki yaşlı İngilizler, kısa vade sekiz, üç, üç erkek, üç İngiliz, iki yaşlı tayların start alacağı bu yarışta. Şimdi sevgili dostlar, bu yarışta ekürler birisi fedai gidecek. Can Aluş, Canım Selin. Ee, bu yarışı koştu. Bu Özcan Yıldırım da atı kapalı kutu. Ama ben sizde yine bir e, Görkem Kedikoğlu'nun Gedikoğlu'nun iyi ağırın bir atına biniyor Nevzat Avcı. Ama ben burada sizlere başka bir atı bank olarak önereceğim. Kim bu at? Bu at No More Secret. dört numaralı No More Secret. Bir Trapışat yavrusu. Anne My Secret. Bakın bu My Secret Halis Karataş'ta erkek erkek rakiplerinin yanında bile çok yarış kazandı. Bu bir Sanjero yavrusudur. O yüzden sentetik de yapar, kum da yapar. Hatta çim denemediler bu atta zannedersem. Bir bakalım. Ben bu atı son yarışını da çok beğendim. Son yarışında banko verdim. Bir evvelki Kocaeli yarışında da banko verdim. No, Ali Yıldız da start alacak. Müthiş bindi o gün. Yanına da at da geldi. Sarı, üçüncülükte de Sarı Montana vardı. Yanındaki atla hiç hiç dokunmadı. Kırbaç vurmadan yarışı bitirdi. Kantarmayı ite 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 dolu kantarma. Çok rahat kazandı. Yarışı da, yarışını da izlemenizi tavsiye ediyorum. Ben dört numara No More Secret'ı bu erkek üç tane erkek rakibinin yanında ekürler olduğu halde tek yazacağım. Bana göre bu at farklı bir kumaş. Yanılırım. Yarış gözüm yanılabilir. At yarışı bu, her şey olabilir. O yüzden orada da sürçülisan ettikse affola diyeceğiz. Affınıza sığınacağız. Ben de dört numara No More Secret tek arkadaşlar. Şimdi geldik günün son ayağına, onuncu koşumuza. İzmir yine zor bir yarış. Şartlı dört, bin altı yüz metre kum, üç yaşlı Araplar. Şimdi burada Yunus Emre Yüksel güzel kardeşim, Apranti kardeşim hep bindi buna. Sağ olsunlar dikencikler. O kardeşimize şans tanıyorlar. Ama bu sefer bence tabii ki Nevzat Avcı deklaresini görüyoruz. Ben bu atta potansiyel görüyorum. Yani bu at daha üstüne koyacağı daha çok şey var. Zaten çoğu atta farklı e, potansiyeller var. At şimdi ikililiğinde farklıdır, üçlülüğünde farklıdır. Şimdi kısa mesafede farklıdır, mesafeye çıkar farklıdır. Şimdi ben o bunu yarış gözümle söylüyorum. Bu belki de cazip, Nevzat Avcı olmasaydı üstünde de yarın çok daha cazip çıkardı. Kim bu? altı numara Seçeran benim birinci atım. Rakip üç numara Hükümsüz. yedi numaralı Vezir Köprü. Bakın bu ata dikkat edin. Bu at da gerçek kalitesini koşmuyor. Bu Tamari'nin son yarışı Mükemmeldi. Gerçi o yarış yine Erhan Aktuğ bindi. Handikap on dört bir mücadelede yirmi iki otuz dört ile bitti. O dereceyi görürsek yazmamak ayıp olur. altı, üç, yedi, on beş. Bir at daha söyleyeceğim sizlere burada. Bu atta da potansiyel var. Bu atta bir Samönü yavrusu. dört numaralı İzbandot diyeceğim. Benim sıralamam altı, üç, yedi, on beş, dört. Evet sevgili dostlar, İzmir videomuzu da bu şekilde bitirdik. Sizlere dün bir söz verdim. Verdiğim sözü de tutuyorum. Sizlerden de bir söz istiyorum. Sizler de abonelik ve beğeni yapın ki ben de her gün, bakın saat şu anda sıfır sıfır elli sekiz, bire iki var. Ben bu videoyu çekiyorum sizler için. Sizlere yardımcı olmak babında. İnşallah başarılı oluruz. Ben başarılı olacağıma inanıyorum. Ee, yani bir programda yorumcuyu silmeyin arkadaşlar. Yorumcunun bir ayda yaptığına bakın. Bir ayda ne yapıyor? Bir ay takip edin. O bir ayda ne kadar başarılı? Nasıl, ne tip atlar veriyor? Onları şey yapın, takip edin. Benim size nacizane tavsiyem budur. Şimdi sizde, sizler için Diyarbakır'ı biraz bakacağım. Diyar, Diyarbakır'da zannedersem. Evet, Diyarbakır'a biraz bakacağım. Ankara'ya attım zaten. Pazar günü de yine e, iki tane çok zor program var. Bir Adana, bir İstanbul. Herhalde yüzde doksan Adana çekeceğim sizler için. Onu da yarın akşama doğru erken yüklemeye çalışacağım o videomu da. Hepinize bol şanslar diliyorum. Yarınki bu videom için İzmir yarışlarında, diğer videom için Ankara yarışlarında hepinize bol şanslar. Gönlünüz inşallah sağlıklı bir hayat sürmenizi diliyorum. Gönlünüz Cemal Süberk YouTube kanalıyla olsun. Hepinize hayırlı geceler. Eyvallah diyorum.